Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nasılsınız efendim?
İyiyim kardeş, şükür Allah'a. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yaş kaç abi?
Yaş 53.
53.
Evet.
İsmini bir bağışla.
Salih Gökçek ismim kardeş.
Salih Gök.
He.
Yaşını göstermiyorsun bir.
Hep öyle diyorlar.
Gerçekten. Neye borçluyuz abi ya?
Aynen aynen. Kardeş ben hiçbir şeyi kafaya takmam.
Hiçbir şeye.
Hiçbir şeyi kafaya takmam.
Hiç.
Hiç. Şu koyu yerse ben onu da bile olmaz.
Hiç olmaz.
Allah olmaz. Dünya varsa umurumda olmaz. Dedim Kubilay olsun öteki oğlum. İkisi de birbirinden ayırt etmiyorum. İkisini de çok seviyorum kardeş. Canlarım onların için feda olsun. He, başka bir şey demiyorum. Onlar da biliyor zaten, çok sevdiğimi de biliyorlar kardeşim. He. Seviyorum. Allah işlerini güçlerini rast kessin kardeş. Allah mutluluğunu daim etsin diyeyim, ne diyeyim.
Amin, amin. Ben babalık görevini yapıyorum diyor. Yuvalarını kuruyorum.
Aynen, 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 aynen.
Gerisi onlara kalmış. Ama çok iyi bu.
Benim büyük oğlum bana Salif'tir.
Nedir?
Salif'tir.
Sarif.
Aynen Salif. Ben ona telefon ettiğim zaman arıyorum, Yalçın ne diyorum? İyiyim Salif.
Sarif.
Aynen öyle.
Salih mi Sarif mi?
Salif, Salif. Adımı der yani. Salih, normalde Salih de Salif.
Salih.
Salif der he. Ey yok vallahi Salif, siz ne diyorsunuz der.
Ha, niye abi öyle?
Evet. Abi bunu küçükken ben askerdeyken ben havacıydım. Uçak gelip giderken aha Salif geldi, aha Salif gitti, aha Salif geliyor demişler.
<laughs> Oradan kalmış.
Yani baba dememişler ya, baban geliyor dememişler. Salif geldi, Salif gitti, he.
Ha, Salih geliyor. Salih geliyor.
Adımız kalmış Salif.
Evet.
Kubilay da sağ olsun, o da Salif abi diyor. O da Salif abi diyor, evet.
O Salih abi diyor. Bir dakika. Şu an damat bey oğlun size Salih abi mi diyor?
Aynen, aynen.
O niye abi diyor abi?
Evet, he, Salif abi diyor. Vallahi bilmiyorum işte, Abdü abi görüşürüz. Bilmiyorum vallahi, o da niye dedi, o da eylem alıştı yani, baba yok bizde.
Allah Allah, enteresan arkadaşlar vallahi.
Vallahi bizde baba yok bizde, evet.
İlk defa ben denk geliyorum.
Yani büyük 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 oğlum Salif'tir, küçük oğlum Salif abidir.
Sen bunları bir gün yanına karşına çekip demedin mi de niye böyle diyorsunuz?
Şimdiye kadar ben onlara hiç niye bana baba demiyorsunuz demedim. Nasıl davranıyorsunuz, içinizden nasıl geliyorsa dedim, öyle davranın dedim. Adımız kaldı Salif, adımız kaldı Salif abi kardeş.
Hiç ama istersin ama baba demelerini Salih abi ya.
Ya illa ki istersin de bu yaştan sonra da daha dönmezler herhalde.
İster, gönül istemez mi yani?
Şimdi deseler bile benim ebesime gidiyor artık.
Dönmez mi daha?
Şimdi Kubilay diyor ki birine mesela senin yanına gel, bu benim babam dediği zaman benim ebesime gidiyor.
<laughs> Allah Allah.
Bir tuhaf oluyorum yani. O yüzden nasıl davranırsa davransınlar diyor.
Vay be.
Ah, enteresan değil mi?
Vallahi ilk defa rastladım. Çok enteresan.
Çok, çok aynen çok.
Ben hayatımda ilk defa karşılaştım.
Yani ha biz oğullarımla, biz babamla da yani ben kendi babamla da bir arkadaş baba gibi büyüdük. Benim bunlarla da bir abi, bir baba, bir arkadaş gibiyiz. Yani hiç sıkıntımız mıkıntımız yok şükür Allah'a. Büyük oğlum onu diyor, küçük oğlum da onu diyor.
Ne güzel.
Canları soğusun, hiç önemli de değil. Bu yaştan sonra da zaten dedikleri zamanlar ben bir acayip oluyorum. Tuhaf demem oğlum diyorum ya. Benim ha.
<laughs> Sen de istemiyorsun abi. Ya artık bu yaştan sonra söylemeyin kardeşim daha.
Evet işte. Aynen, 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 aynen.
Zamanında dememişsiniz. Ya Salih çok neşe dolusun, neşelisin, pozitifsin.
Allah razı olsun kardeş.
İmajın çok güzel.
Allah razı olsun kardeş.
Şu saç imajın beni 90'lara götürüyor.
Vallahi değil. Onu hep diyorlar zaten.
Vallahi beni 90'lara götürüyor beni böyle ense 90'lara götürüyor.
Ay onu hep diyorlardı. Onu hep diyorlardı. Evet. Daha da aşağı diyorlar. 75, 76, 80'ler gibi diyorlar ya.
O dönemleri bilmiyorum artık, doğrudur.
Aynen, aynen. Ha, öyle diyorlar işte. Ha.
O dönemlerde vardır.
Ha, onlar öyle diyor kardeşim ha.
Anladım. Ve vallahi hoş muhabbet oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sonra yine görüşürüz kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Tabii görüşürüz.
Ha.